Bazen aylarca bir ürünün düşmesini bekliyor. O meşhur sepete at, fiyatı takip et taktiği burada devreye giriyor. Peki bu kadar fiyat değişimi arasında akıllı alışveriş nasıl yapılır? İşte burada size birkaç tüyo. Alışverişe çıkmadan önce fiyat karşılaştırma uygulamalarını kullanın, sepetinizi son ana kadar doldurmayın, indirimleri iyi takip edin ve stok yaparken abartmayın. Çünkü bazen indirim diye aldığınız ürün ertesi gün daha ucuz oluyor ve siz de keşke bekleseydim diye hayıflanıyorsunuz. Marketten çıkarken bugün yine zam şoku yaşadım diyorsanız bilin ki yalnız değilsiniz. Kısacası Türkiye'de marketlerde fiyatlar sadece etiket değil, adeta bir yaşam biçimi haline geldi. Elektronik raf etiketleriyle anında güncellenen fiyatlar, enflasyonun bitmek tükenmek bilmeyen etkisi, tüketici psikolojisinin dalgalanmaları ve alışveriş davranışlarımızda yaşanan evrim. Tüm bunlar bir araya gelince markette alışveriş yapmak başlı başına bir macera oluyor. Fiyat değiştikçe stres artıyor, bazen de komik anlar yaşanıyor.